Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün Ramazan arkadaşlar, biliyorsunuz. Ramazan-ı Şerif'in ikinci günündeyiz ve bir YouTube'a bir FIFA on bir nostaljisi kariyeri gelsin mi dedim. Ramazan boyunca FIFA on bir nostalji yapalım dedim. Bir kariyer düzenleyelim dedim. FIFA on bir oynayacağız arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Buraya çıkan ilk takımla kariyer yapacağım dedim ve Real Madrid çıktı ve Cam Kaka var. Ya zaten FIFA on bir buraya Cam Kaka, yani Cam Kaka'yı FIFA on bir galiba kullanıyor. Öyle tahmin ediyorum. Yani burada içerik olarak. Ve bakalım arkadaşlar neler olacak. Hep birlikte hazırsanız bu serüvene başlayalım. Evet arkadaşlar, menajer kariyeri başlatacağız bildiğiniz üzere. Ve hemen şuradan İspanya La Liga'na gidelim. İspanya La Liga'ya gidelim. Ligan ne ya? İsta-, İspanya La Liga'ya gidelim. İspanya La Liga. La Liga mıydı lan? İspanya'nın ikisi. Öyleydi galiba. Şuradan hemen Real Madrid'i bulalım. Real Madrid'i bulduk arkadaşlar. Semi Pro değil, Professional olsun. beş minutus olmasın, altı minutus olsun. Adventure bu ne bilmiyorum kesinlikle ama olsun. Ve haz-, ha, hazır vereceksin buradan. Yes, tamam. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben az önce bir salaklık yaptım. Hızlı hızlı geçeyim dedim. Yanlışlıkla birinci maçı geçtim. Ee, bizim takım bir puan almış arkadaşlar. O yüzden ligde sıralamada şu an bir puanla başladık. İlk maçımız şansa bala beraber olarak kaldık. Bunun için özür dilerim. Ve biz ikinci maçımızdan başlayacağız. Ve hadi bakalım ikinci maçımızda FIFA on birde ilk maçımızı yanlışlıkla geçtim. Lacivert formayı giymek istiyorum. Mor formayı. Bunlar da bunu giysinler. Bizim kadromuz arkadaşlar şu şekilde. Hmm, dört iki üç bir oynuyorum. Hemen squad'a girelim. Casillas, Sergio Ramos, Pepe, Ricardo Carvalho, Marcelo, Khedira, Xabi Alonso, Mesut Özil, Cristiano Ronaldo, Kaka, Higuain'i koydum. Yedeklerimizde Karim Benzema var, Di Maria var, Diarra var, Raul Albiol falan var. Karim Benzema ile başlayabilirdim ama ben Higuain'i tercih ettim. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Cristiano Ronaldo gibi önemli atak silahlarımız var. İlk maç nasıl berabere kaldınız cidden bilmiyorum. Ama biz şimdi üç puanla başlayalım arkadaşlar. Sıfırdan başlıyormuş gibi. Sanki herkesin puanı sıfırmış gibi. Güzel bir şekilde başlayalım. Onların stadına deplasmana gidiyoruz ikinci maçımızda.
It's league football time again, and Andy Gray knows
Ve kim bunlar, bir dakika bakacağım. Hercules. Hercules takımı başlayacak. Hercules başının takımı vuruşuna başladı.
this looks a very attractive fixture.
Thiago Gomes bizim hemen şey bizim içimize kat etmeye çalışıyordu ama.
Out in front of us all, we're underway.
Trezeguet. Trezeguet'e bir müdahale yaptım. Bir dakika, tuşlara da pek fazla alışmaya çalışıyorum arkadaşlar ama FIFA ile aynıymış. O yüzden pek bir sıkıntı yaşayabileceğimi düşünmüyorum.
It's space for the cross.
Thiago Gomes. Thiago Gomes. Cristiano Ronaldo niye beşliğinden bıraktın?
Şimdi bıraktık. Cam Kaka profesyonel seviyeyi ayarladım, siz de gördünüz.
Wrist full of rocks and I hope I float.
Cam Kaka, Ronaldo, Cam Kaka, Cam Kaka, Ronaldo pardon, Ronaldo!
Big up yourself cause you know they don't. I chew, chew, chew cause they hope I I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss.
Cristiano Ronaldo ile bir sıfır önde Real Madrid.
I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss.
Ronaldo!
I'm a bitch and a boss, I'ma shine like.
altıncı dakikada gol geldi. Çok klas paslaşmalarla golü bulduk. Golü hızlı bir şekilde geçtim zaten gördünüz. Eğer görmek istiyorsanız tekrar geriye sarıp oynatırsınız. Şimdi Casillas. İlk maçta nasıl beraber kaldınız derken hop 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 gol yiyeceğiz. Oy Casillas. Thiago Gomez. Şimdi onlar da top hala şey bizi çok güzel yatırdı yalnız. Thiago Gomez ve müdahale yaptık, korner. Bir dakika, şimdi Cristiano Ronaldo ile geliyoruz. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Olmuyor arkadaşlar Cristiano Ronaldo ile. Süper haritadan gördüm derken oraya kat ederken bir anda önüme geldi, dikildi. Şimdi Trezeguet, Trezeguet on sekiz dakika, Trezeguet ve oh, kırmızı kart verir, FIFA verir.
Stops a very promising attack.
Kırmızı kart, on kişi kaldık ilk maçtan. Kim gördü bu arada?
The referee
Hayır, Ricardo Carvalho gördü. Defansta o üç kişiyiz. Farinos şut.
got himself in front of the shot.
Hemen barajımıza çarptı.
Good shot, tried to keep it down, but he kept on rising.
Oo, az daha yiyorduk. Cristiano Ronaldo.
Strong defending.
Cristiano Ronaldo mükemmel ötesi bir çalım attım orada.
Pull that back to Real Madrid, but they've got. Oh, he's given the free kick after the uh, fighting, and they win possession.
İnceyi gördünüz mü? O da kötü. Aa, tamam biz de tekrar. Şimdi Mesut Özil. Mesut etkisiz ha Mesut.
That's a great interception.
Di Maria'yı sokarız ama.
Cut out the threat. Well, he's nipped in there and stopped the winger getting forward.
Şimdi Khedira müdahale yaptı. Mesut, Kaka, Mesut Özil.
Good ball.
Etkisiz dediğim anda atağa girdi Mesut.
Played into the penalty area from here.
Mesut orta, kafa vuruşu ve ikiyi bulduk, on kişi. Higuain on kişi. iki sıfırı bulmamız çok iyi oldu. Mesut etkisiz dediğim anda asistini yaptı, beni susturdu.
Here to have a look at that one.
Higuain.
Now it's two nil. You can see what he was trying to do.
Geçirse yani bastım ama geçmedi derken İspanyol bir sıfır öne geçti Levante karşısında derken Thiago Gomez'le geliyorlar.
The
Thiago Gomez, Casillas. Çok erken açtım. FIFA on birde profesyonel seviyedeler. Zaten beraber yapmıştık derken şimdi Mesut. Mesut gol de at, beni sustur iyice. Mesut dışarı.
goalkeeper beat the post.
Mesut Özil. Vurmuştum bir de.
Through Pedri.
Profesyonel seviyeyi seçtik. Bunları nasıl atamıyorlar bilmiyorum kesinlikle. FIFA on birde böyle demek.
Sergio Ramos able to cut it out.
Şimdi Cam Kaka mükemmel ötesi bir pas.
Get forward quickly.
Mesut bu sefer de girdi hata. Mesut Özil. Ne yapıyorsun sen?
Absolutely superb counter-attacking football.
Mesut Özil. Çıkarmam lazım. Bu kadar hatayı affedemem. Pepe. Orta açtı Özil. Mesut. Mesut. Mesut Özil bıraktı Higuain.
Gonzalo Higuain.
Higuain ve müdahale geldi onlardan. Taç bizim.
Throw in for Real Madrid.
Şimdi top bizde. Higuain bıraktı Mesut'a. Mesut Özil. Mesut çıkardı ve son anda kaleci parmaklarıyla. İşte biraz, Mesut biraz etkili olmaya başladı ama o kaçırdığı gollerden sonra ikinci yarı çıkmayı hak etti bence.
It's under pressure as the defender clears his lines out of play. Going for the ball.
Mesut ve taç yine bizim.
Real Madrid to take the throw.
Tekrar Mesut. Mesut Fenerbahçe transfer oldu değil mi?
It's stronger.
Ha, doğru. Ek bilgi de vereyim.
Real Madrid to take the throw.
Şimdi Mesut. Mesut ve yine taç bizim, oradan çıkmıyor top.
Away. Another throw.
Mesut önüne aldı. Evet arkadaşlar, ilk yarı iki sıfır önde bitirdik. on kişi kaldık ve start dedik ve başladık.
The referee's happy, and the second half gets underway.
Pepe, Xabi Alonso, Marcelo.
Xabi Alonso. Marcelo.
Aa, ben Mesut'u çıkaracaktım, bir dakika. Unuttum onu hemen. Hemen hatırladım ve hemen değişelim. Mesut Özil kimi sokabilirim ki oraya? Bakayım bir. Ben Di Maria'yı sokmak istedim. Bir de Higuain iyiydin ama şeyi sokacağım ya bir. Deneyeceğim. Benzema'yı deneyeyim. Higuain gol de attı zaten. Cristiano Ronaldo, Pepe, Sergio Ramos, Xabi Alonso, Cristiano Ronaldo kontrol etti ve taçı çıkıyordu.
Pepe. Sergio Ramos. Got in quickly. And it's uh, just rolled away loose.
Marcelo ne yapıyorsun?
Here's Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo!
Referee says free kick.
Mükemmel bir çalım deniyordu. Onun orada. Neyse.
Born of good football stock in Spain, Xabi Alonso.
Xabi Alonso. Hareketleri bizi aşalım. Ronaldo bir sağ bir sol yaptı ve çalımını attı. Cristiano Ronaldo orta açtı.
It's Cristiano Ronaldo with the cross.
Kafa vuruşu gelmedi hiç kimseden lan. Ne oluyor?
As the centre came in, you could see there was no one quite up there to meet it.
Kötü bir orta geldi bana orada. Pepe alamadı. Şimdi Rufite.
Gets his foot in there.
Müdahale Marcelo.
They've gone and won it, Real Madrid.
Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo.
Still keeping the ball under some pressure, Cristiano Ronaldo.
Ronaldo ve pasını aktardı. Çok da güzel bir pas attı. Şimdi Benzema.
Karim Benzema.
Benzema yeni girdi. Bir san, çok açtım ayağımı.
And he's booted it away, and the danger is eased on his goal.
Bir açayım gireyim dedim de olmadı. Onlar değişiklik yapacak galiba. Adamın sıfır pası var, Abraham pası. İki kere de müdahale yapmış.
The time for some fresh legs here.
Onlar bir değişiklik yaptılar. Rufete çıkmış, Tomete girmiş. Çok merak edenler olursa söyleyeyim.
Sergio Ramos. He can put it into the box now.
Sergio Ramos bıraktı Di Maria. Di Maria oyuna girdiği gibi ortasını açtı. Nereye açtın lan?
Well, stopping the cross is important.
Allah'ın ayaksızı. Şşş, kullanacağız. Xabi Alonso kullandı. Berbat kullandı.
Not a good corner. And they've lost possession of the ball now.
Cidden berbat. E şimdi Ronaldo müdahale yaptı ilkini ama ikincisi gelmedi.
Challenges for the ball.
Aa, adamlar kontratağa çıkıyor. Evet, Trentre. Şimdi Kaka ile çok güzel müdahale yapacağım.
Reza
Rezal'ın evet.
looking to slide the ball away.
Tereyağından kıl çeker gibi.
Angel Di Maria came in with the challenge.
Ama pası kötüydü. Di Maria alamadı. Cristiano Ronaldo.
Scrum between the two of them.
Cristiano Ronaldo bıraktı.
That's the centre in it. Got it to
Karim Benzema ne yapıyor?
It was a whisker wide of the post.
Çıldırıyorum. Ne kadar gol kaçırdık ya. iki sıfır öndeyiz ama bu skordan hiç memnun değilim.
Substitution coming up.
Daha farklı gidebilirdik. on kişiyiz bir de. Pepe. Ne yapıyorsun Pepe? Pepe resmen pas çıkardı karşı ekibe derken bir çalım geldi ve müdahale.
That uh, interception really worked for his team.
Yine kastı orada. Özür dilerim yani. Olabiliyor böyle şeyler. Di Maria.
Angel Di Maria.
Karim Benzema. Di Maria.
Return pass.
Di Maria. Sıyrıldı lan. Helal lan Di Maria. Di Maria içeriye doğru da kat ediyor mu? Etti. Pasını da çıkardı ama müdahale yaptılar ya.
It is a corner for Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo faule maruz kaldı.
And that tackle, clean as a whistle.
Uy, vermedi. O zaman al sana Pikachu.
Strong defending.
Al bu da sana. Geçmedi. Oo, gol yiyeceğiz bu arada. Oo, Casillas çıktı.
He might be through. What a great chance.
Evet de var.
They're off balance, but he managed to make the clearance.
Bak niye böyle yapıyorlar ki? Atması lazım. Bu. Niye şut çekmiyor bu karşı profesyonel seviyede?
And that pass has been cut.
Allah Allah.
And the shot's on. You don't want to be too critical because they've given their best efforts, but not good enough.
Şut dışarı. Bence karşı ekipten dolayı kaynaklanıyor. Karşı ekibin gücü o kadar iyi değil. Sergio Ramos. Çünkü profesyonel seviyede oynadığında bana hep asarlar. Barcelona'da falan oynadım. Demek ki takımla alakası var cidden. Güzel geldiler. doksan artı iki veririz. Bu maç zaten bizim de. Bir tane bile gol yemek istemiyorum. Aman dikkat.
Keeper might be needed again.
Yedik.
And here we are, after the five goal
İşte böyle pas çıkardı. Vurdu Casillas.
There's no question that it's going to be seen as late the
Bizim defans vuruyordu. Ya ilk maçı cidden es geçmesek şu an altı puan olurduk.
This team is so comfortable.
Olsun.
No real about them else.
dördüncü puan. İlk maç nasıl berabere kalırsa kalkar beraber olur.
And the scoreline is two one. A few Olays coming from their supporters.
Çok güzel geldi. Di Maria, Di Maria, Di Maria bunu atma.
Kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız da mapusa.
Bunu at gol olsun.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Di Maria hemen cevap verildi ve itina ile üç bir yapılır, tekrardan fark ikiye çıkarılır.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur.
Di Maria, oy taklaya bak.
Toplasam o öğütleri, buradan köye yol olur.
Taklaya geldim. Oy Emre havada uçtu. Taklaya geldim dedi resmen karşı
Toplasam o öğütleri.
What a classy performance, it's as simple as that. And it's three one. The goals keep on coming.
Şimdi çalımını attı. Aguilera ve hakem maç bitti dedi ve kazanan Real Madrid dedi.
And it's come to an end now. The referee blows the whistle for the last time. Terrific game for you tonight.
üç bir ilk maçımızı kazandık arkadaşlar.
Hope you've enjoyed it. Until the next time, from Andy Gray and myself, Martin Tyler, a very goodbye.
Skor böyle. Hepinizi seviyorum. Kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Gollerimizi Ronaldo, Di Maria falan atmış. Ronaldo bir gol atmış. Di Maria bir gol atmış. Maç üç bir bitti. Üçüncü golü kim attı lan? Ha, bir de Higuain oyundan çıkmıştı, o attı. Hepinizi buradan öpüyorum. Kucak dolusu selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepimiz oruçluyuz biliyorum. Yorulduk. Sizin de zamanınız geçer en azından bunu izlerken. Ve görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.